Bunun mesul şeyi bahsettik. Bu üst tarafında köprü köprü. Uzaklığı ile söylediler söyleniyor mesela. Yukarıda bir üst tarafta. Bir üst. Şimdi bu köprünün ismi Şahrukh Köprüsü. Ama bu e, köprü bin beş yüz otuz sekiz e, Kanuni dönemine ait sadece bir tamir için bir yazıtı var. Resmi bir yapılış için bir e, belge ya da e, kendisine ait bir külliyat yok. Ne zaman yapıldığı belli değil. E, bu yüz kırk dört metre uzunluğunda, beş altı metre genişliğinde, ortasında kulunç taşı olan ve yöredeki insanların çoğunun gelip burada dilek dilediği, gelinlerin, damatların işte düğünleri esnasında gelip buraya ziyaret ettikleri bir yer haline dönüştü. Yıllardır da bu azgın Kızılırmak sularının e, hiçbir yerde bunun kadar sağlam bir geçidi yoktu. Onun için sanıyorum ki ben Şah burayı yöneten işte e, Ali Devle, Devle deniliyor o kişiye, Dulkadiroğullarından. O tamir ettiren kişi olduğu için biz resmi kayıtlarda onu görüyoruz. Ee, şimdi köprümüz tabii asırlara dayanmış gelmiş. bin dört yüz doksan yedi neresi, iki bin yirmi üç neresi? Bu süreçte bu azgın doğa koşullarında hemen hemen hiç zarar görmemiş.
Sadece bin beş yüz otuz sekizde bir tamir edildiği yazılı. E, işte bin dört yüz doksan yedi gibi tarihlerde söyleniyor yapım için ama ben daha eski olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi e, köprümüzün yüzünde gördüğünüz gibi küçük kare kare delikler var. O, o delikleri bazı e, insanlar kuş yuvası olarak yapıldığını falan sanıyorlar. Değil. E, eskiden köprünün üst katı sadece taştı. Ve üstte yağan yağmur olsun, kar olsun sular köprünün içine girdiğinde dışarı atılması için içeriye doğru ilerleyen deliklerdir onlar. O bile düşünülmüş. O bile düşünülmüş. Yol ortasında bir kuruş taşı delik böyle simetrik, insan çömelip de sırtını dayadığı zaman çok rahat durabilir. Su yolu gelip yani ne kadar ya bu tarafa gidiyor ya o tarafa gidiyor.
Daha yoğun değil.
Tam bak o kıvrımda eski köprü vardı işte, yıkıldı. Yıkıldı.